Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuncu değerlendirme videosuyla karşınızdayım ama büyük bir hayal kırıklığı yaşadım ben. E, Potv'leri şu anda inceleyeceğim sizlere arkadaşlar. Yani e, içinden seçe seçe dört tane adamı zor seçtim arkadaşlar. Yani böyle bir e, kötü Potv seçilmemişler herhalde. Hadi İlkay Gündoğan'ı e, bunun dışında tutuyorum, listenin dışında tutuyorum. Çünkü iki haftadır iki gol atıyor adam. E, gelmesi tabii ki hakkı ama e, yani şu Sebastian Haller, yani şu Veretout, yani şu Veretout'un bu dördüncü veya beşinci kartı arkadaşlar. Veretout'un gelmesi. Ya bu bu kadar muhteşem bir adamsa bu adamın bütün özelliklerinin doksan üzeri olması lazım. Yani bunları böyle getiriyorlar. Ee, Yaremchuk var arkadaşlar. Gent, Genk'te oynuyor. Ya Gent ya Genk'te oynuyor. Adam bu hafta üç gol bir asist yaptı. Yaremchuk. E, yok adam. Adam yok. Bak. Bak bu adamın bu adamın gelmesi lazım abi. Yani şimdi ee, bu Konami'nin yaptığı iş değil. Bak sinirleniyorum. Bak bu adam bu hafta bak Gent'te oynuyor. Bu adam bu hafta üç gol bir asist yaptı. Bu adamın gelmesi lazım. Şimdi diyeceksiniz ki ya başkan lisanslı değil. E Sevilla da lisanslı değil. Şeyi getirmiş. Diego Carlos'u getirmiş. Bak. E bu da lisanslı değil. Real Madrid de lisanslı değil. Olay lisans lisans anlamı değil yani. Burada böyle bir, bir böyle bir itlik var. Yani. O adamı getirmiyorsun. Aubameyang üç gol atıyor, getirmiyorsun. E öne e, İngiltere Lig seçimlerinde verdi. Bana ne lan İngiltere Lig seçimlerinde verdiyse? Potv diyoruz. Potv. Performansa dayalı oyun kartları arkadaşlar. Pot W, P O T W. Ya Potv mi dersiniz? Pot W mu dersiniz? Player of the Week mi dersiniz? Açılımı odur Potv'nin. Player of the Week. Yani haftanın oyuncusu. Bana İngiltere Lig seçimlerinden vermiş. Beni ilgilendirmiyor. Senin buraya Aubameyang'ı getirmen lazım. Yaremchuk'u getirmen lazım. Sebastian Haller'i getirmiş. Ya sana da zaten bir Haller olmuş. Sevgili Konami. Yani. Bu nedir ya? E şu bak şurada dört tane oyuncuyu anca seçtim ha. Size şimdi bahsedeceğim. Onları da yani bir açmayın abi. Ben açmayacağım. Ben açmayacağım. Size de açmanızı tavsiye etmiyorum ama merak edenler varsa şu dört tane oyuncuyu e, hemen kısaca değerlendireceğim arkadaşlar. Videoyu burada e, sonlandıracağım hemen. Bahsettikten sonra e, daha sonra Arsenal ikonları gelecek. Onlardan bahsedeceğim. Ve işte görmüş olduğunuz gibi e, Atalanta ve e, Napoli geldi. Napoli'den de arkadaşlar ön bilgi vereyim. Kesinlikle Kostas Manolas ve Koulibaly için yani şuna açacağınız üç yüz coin'inizi, tamam mı? Pot, Potv'yi açacağınız üç yüz coin'inizi arkadaşlar şuradan Koulibaly ile Manolas'ı getirmek için buraya harcayın. Yemin ediyorum çok daha iyi. Ya böyle rezillik yok ya. Çok kötü abi ya. Bunlar ne yapacağız bunları ya?
Performansa dayalı şey getirmiyorsun. Hadi Lukaku şimdi şeyde var. O yüzden getirmediğini anlarım. Şu anda Inter var. Lukaku da iki gol bir asist yaptı biliyorsunuz arkadaşlar hafta sonu. Hadi onu getirmedin. Çünkü var şu anda Inter seçiminde. Onu anlarım. Ama Aubameyang'ın gelmemesini, bu Yaremchuk'un gelmemesini, ondan sonra işte birkaç daha isim var şu anda aklımda yok. Ben baktım e, haftanın performanslarına. İki tane daha oyuncu burada olması gereken oyuncu yok şu anda. Onlardan hariç. Ya böyle bir şey yok abi. Ya bunlar iyice e, mokunu çıkarttılar abi. Ben lan ne diyeyim yani şimdi ya. Bak al anlatayım abi bak Berghuis. Heh, yirmi dört seviyede fulleniyor Berghuis. Sağ açık. Hızı hızlanması ortalama bir kart. Berghuis. Ya bunun nesini anlatayım? Orta uzmanı olması biraz ilginç. Sağ açıkta orta uzmanı. O enteresan. E, ara pası verme yerinin ortası var. E, pas yetisi de ortalama. Ortalama bir sağ açık kartı. E şimdi bu var. E, Trincao daha iyi mesela. Ha, kırk bir seviyede fulleniyor ama yüz elli bin D P istiyor fullinde de. Çok bir şey değil yüz elli bin D P. Yani gözünüzü korkutmasın. E şimdi mesela bu varken Trincao'yu tercih ederim. Berghuis'u tercih etmem arkadaşlar. Bu çok daha iyi bir kart yani. Hızı hızlanmasına bakar mısınız? Ofansif anlamda bitirici şut gücü. Bunda bir şut gücü fazla gelmiş. Yani. Sebastian Haller. Ol, oldu Konami'ye bir Haller. Yani. Hız seksen sekiz. Hızlanması çok yavaş. Fiziksel temas çok iyi. Dayanıklılık çok düşük. Ama hedef adam olmasından kaynaklı. O da. Çünkü bu adam öyle koşmaz. Ee, işte şey yapmaz. E, defans arkasında koşu yapmaz. Hedef adam. Artık bunları biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya bunlara orta ke bu elini kaldıracak. Buna orta keseceksin. Bu öyle bir adam. Kafa var, sıçraması var. Ya şey hedef adam işte abi. Orta gol oynayanlar için kanattan ben orta kesiyorum abi dersen al çıkar kullan bunu ama yani Lewandowski'si var. Harry Kane bile bundan daha iyi abi. Harry Kane yani. Açılacak en son kart bu abi. Bunun için açıyorsanız açın ama yani e, hızlanması düşük biraz e, bu arkadaşın da ama ön libero ve defansif özelliği çok iyi. Defansif anlamda top kazanma, agresif sıçrama, dayanıklılık doksan dokuz, fiziksel temas doksan. Yani şu hızlanma bir seksen beş gelseymiş e, Ndidi güzel gözüküyor arkadaşlar. Ama yani hani de- değer mi? Hani her zamanki sorduğum soru. Açtığın coin'e değer mi? Fiyat performans odaklı bakıyoruz. Değer mi buna? Değmez abi, bak söylüyorum. Buradaki üç daha incelemesini bir sonraki video Napoli Atalanta incelemesi olacak arkadaşlar. Buradaki harcayacağın coin'i Koulibaly ve Kostas Manolas'ı çıkarmak için harcayacak. Bak şimdiden söylüyorum. Kostas Manolas ve Koulibaly.
İkisi de adamın dibi yani. Sakın ola. Ha coin'in çoktur. Ya ben bir Ndidi deneyeyim. Ya ben bir işte benim Barcelona takımım var. Ben ona şeyi koyarım. Trincao, Trincao, Francisco Trincão'yu koyarım diyorsan, coin'in de varsa e bir at. Hani şansını ama değmez abi. Yapmayın yani bence. Ee, ben hayal kırıklığı oldu benim için. Sinirli artık bu bozdular abi bu artık. Bu P O T V'yi hakikaten bozdular yani. Ee, hiç ben artık yani çok şu, ben hep bütün kartları artık karşılaştırıyorum arkadaşlar. P O T V'ye gelen kartıyla normal standart kartı karşılaştırıyorum arkadaşlar. iki bin yirmide böyle değil. iki bin yirmide P O T V geldiği anda bilin ki Club Selection'dan çok daha iyiydi. Şimdi, ama şimdi böyle bir durum yok yani. Ya durum bu. Ee, hani açıyorsanız bunları açın abi. Yoksa e, kesinlikle Napoli. Kesinlikle Napoli'ye harcayın. Kesinlikle diyorum bak. Üstüne basa basa söylüyorum. Durum bundan ibaret gençler. Böyle bir değerlendirme oldu. Biraz yükseldim. Beni ayar ettiler çünkü. Rezil rüsva bir şey olmuş yani. Adam bu. Bir bu. Bir de şu yani. Bana sorarsanız. Başkası için açılmaz arkadaşlar. Durum bu gençler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.